Ağzımdaki son lokmayı Novogriyeva ve Teatralnaya'daki Hintli ve İngiliz, ya Budist Hintli ve Müslüman Hintli, birisi Kürtlükten birisi Budizm'den İngiltere'ye, bir tanesi de Amerika'ya çalışan Samatya'daki restorantı, bir tanesi şu yanda baş olarak çıkan İncebel Sokak'ta, diğeri ise Mecidiyeköy'deki Diyarbakırlı'nın yüz çarını ters giydirmesi. Şu bölgeden çar giydirip daha sonra o çarla ters şekilde yemek yediriyorlar. Ve işte Ali'ni Çinli yapıp demir yığını yapıp çar alanı yapıyorlar. Ve İş Bankası'ndan da bulunduğum bölgede adam sayısına <laughs> getirip eşitliyorlar. Bu da Arnavut Levent ve Tuğrul İnançer Tekkesi'nin <coughs> Tuğrul İnançer Tekkesi'nin ortaklaşa bir de İYİ Parti'de girdi içlerine Erdoğan'ın dükkanıyla onların yemek yeme ve insan yönetim sistemleri ve esir aldıkları ve beynim bunların içerisinden kaçacak bir yapıya sahip değil. Mesela şu an gece gündüz kafamda konuşuyorlar eşitledikleri sistemde. Bunların arasından kurtulmak için beynim hiçbir çare, hiçbir önlem almıyor. Sadece tek bir aldığı önlem var. Etraftaki insanların sayısını çoğaltmak. Yani bir bilet alayım ya Amerika'ya gideyim ya Avrupa'ya gideyim diye beynim hiçbir şekilde çalışıp faaliyete geçmiyor. Buradan dışarıya çıktığım zaman hiçbir şekilde kimseyle iletişim kuramıyorum ve para alacağım başka bir kaynakta olmuyor. Ve işte kazandığım para da elimden hemen bir şekilde çabuk bir şekilde gidiyor. Bu da işte aynı zamanda akıl hastanesi, Bakırköy'deki akıl hastanesini bağlayıp aynı zamanda işte onun karşısındaki çocuk esirgeme kurumunu da bağlatarak burada mesela ilk enişte işte bu yumruk saldırısından sonra şeye bırakıyor. Deliler Hastanesi'ne bırakıyor çarı. Kendisi de çocuk esirgeme yurduna geçiyor oyun çarında. Tuğrul İnançer ve kızının yani buraya kadar öğrendiğim beni 2007-2006'dan beri işte idare ettikleri ya da işte işsiz bir şekilde gezdirip siyaset için işte adam sayısı olarak biriktirmeleri ve daha sonra büyük Ankara'ya gittikten sonra da restoran oyunu açtıkları oyunlar buraya kadar çatladılar. Ama beynim hala daha bunu uyanmıyor ve işte ne Tuğrul İnançer'in ne Eren İnançer Leş'in pardon Luş'un ne de Eniştemin sistemi, İş Bankası'ndaki sistemi, ne de işte Siberbank'ta burada yayıldıkları sistem, ne Erdoğan'ın dükkanı, ne Hayri'nin dükkanı. Hayri'nin dükkanında Neco ve Mustafa'ya oynatıyorlar. Neco İmamoğlu'nu, Mustafa Tayyip Erdoğan'ı temsil ediyor Hayri'nin dükkanında ve İstanbul Sefareti'nde Anadolu yakası ve Avrupa yakası olarak ikiye ayırıyorlar ve sistem olarak ayırıyorlar Özgen ve Erdi'nin oyununda. Bakalım ne olacak, nereye kadar gidecek, bu şekilde nasıl ilerleyecek ve işte bu yaptıkları işkence, beynimi esir alıp sabah akşam beynimle konuşmaları nereye kadar devam edecek? Bunu da göreceğiz. Şu an eniştem birazcık işte fikir değiştirdi gibi oldu ama hani enerji adam sayısından bakalım nereye kadar devam edecekler. Tuğrul İnançer de öldü. Kızı yerine devraldı ama yani bu şekilde devam ediyor. Ekrem İmamoğlu da 2 sene, 2,5 sene ceza almış. İşte bu o Süleyman Soylu ile aralarında olayda oysa ki onları temsil eden Hayri ve Neco, Neco ve Mustafa, affedersiniz, Süleyman Soylu ile Ekrem İmamoğlu'nu temsil eden Mustafa ve Neco Hayri'nin dükkanında David ve Hayri olarak çalıştılar. Birisi Güler, birisi Hayri olarak çalıştılar. Asıl iş bu. Hayriye'yi oynayan kişinin de başı kesiliyor. Bu da Hülya'ya tekamül ediyor. Bu da Ukrayna'daki büyük bir ihtimal bir Pana yapımından daha önceden bir duyurdukları olay var. Birisinin başının kesilme olayı var, boğazının kesilme olayı. Büyük bir ihtimal oradan çara çıkarak İş Bankası, Western Union, Western Bank hesabı. Oradan büyük bir ihtimal Hülya'nın başının kesilme olayı vardı. Ablamla kaldığımda işte şu şekilde ben diye vuruyorlar oyunda. Baş yok çünkü. Mesela ablamın evinde doğuyorum, baş yok. Başını işte Sevil ve işte Hülya'nın oyununda satıyorlar ve Nurcan'ın oyununda satıyorlar ve işte benlik alanında diğer insanlarla benliğim karışıyor. Şu anda da o oyunların içerisindeyim ve yakalandıkları zaman eşcinsel, LGBT ya da Hollanda İttifakı'na sığınıyorlar bunu yapanlar. İyi günler.